Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman Nana'nın gitmesine engel olmaya çalışıyor. Nana Yaman'ın çekmeceye sakladığı pasaport ve kimliği buldu. Nana pasaportu gördüğünü Yaman'a söylemeyecek. Nana Yaman'ın ne yapmak istediğinden emin olmak isteyecek. Nana ve Yaman gece dışarı çıkacak ve birlikte salep içmeye gidecek. Ertesi gün ise Yaman, Yusuf ve Nana'yı yanılmıyorsam Süleymaniye Camisi'ne götürecek. Nana burada dua etmek isteyecek. Nana bir Hristiyan. Nana Hristiyan olduğu için camiye girmenin yasak olup olmadığını sordu kendisi için. Camilerimiz tüm insanlara açıktır. İslam dininin güzelliği zaten buradadır. Dili ve dini ne olursa olsun hepimiz kardeşiz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'ya camiye girmek için tek bir şart olduğunu söyleyecek. Saygı nedeniyle başörtüsü takması gerektiğinden bahsedecek. Nana başörtüsünü takmayı bilmediği için Yaman Nana'ya yardım edecek. Konağa döndüklerinde Nana bugünün hiç bitmesini istemediğini söyledi. Yaman artık Nana'nın gitmek istemediğinden emin oldu. Yaman ve Nana aynı anda konuşmak isteyecek. Yaman Nana'dan kalmasını istemek, Nana ise gitmek istemediğini Yaman'a söylemeye çalışacak. Bakalım bu konuşma kim tarafından engellenecek? Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.